Selamlar, iyi akşamlar. Şimdi az önce gelen mesajlara bakıyordum değerli dostlar ve bir video göndermiş bir takipçimiz. Konu Mustafa Kemal Atatürk ve Mustafa Kemal Atatürk'ün 12 adaları Yunanlılara bıraktığı ile ilgili bir densizin, bir ahlaksızın kalkıp Mustafa Kemal ile ilgili ağır ithamlarda bulunmasına istinaden bu videoyu hazırladık. Çok teşekkür ediyorum bu videoyu gönderen değerli takipçim, değerli dostuma. Bunu da tabii ki videolaştırmak boynumun borcu. Bakın öncelikle size 12 adalarla ilgili birazcık uzun bir bilgi vereceğim. Bunu da bilgi olarak değil, direkt net olarak tarihte nasıl geçtiğini size anlatacağım. Biraz uzun sürebilir. Lütfen sıkılmayın, dinleyin sonuna kadar. Çünkü sonunda o densizin, o ahlaksızın, o hainin ve bu ülkeyi kurmuş birine o kadar ithamlarda bulunan şerefsizin size gerçek yüzünü göstermiş olacağım. Bakın 12 adalar Ege Denizi'nin güneydoğusunda yer alan bir grup adaya verilen isimdir. Bunlar 12 adalar olarak tanımlanmakla birlikte sayıları aslında 12'den biraz fazladır. 20. yüzyılın başlarına kadar Osmanlı İmparatorluğu'nun tartışılmaz bir parçası olan bu adalar 1911-1912 yılları arasında Türk-İtalyan Savaşı ile birlikte elimizden çıkmıştır. Yani buraya kadar şunu anlıyoruz. O dönem Mustafa Kemal Atatürk değil, Mustafa Kemal Atatürk sadece Osmanlı'nın bir subayıydı. Şunu da kaydedelim. 12 adaları Ege'nin daha kuzeyinde yer alan Sakız, Sisam, Midilli, İkaria, Limni, Simderik vesaire gibi diğer Doğu Ege adaları ile karıştırmamak gerekir. Bunların pek çoğu 1912-1913 Balkan Savaşları sonucu kaybedilmiştir diyor. Şimdi gelelim 12 adaların özet hikayesine. Birinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesi öncesi neredeyse 300 yıldır bir duraklama ve ile gerileme sürecine girmiş olan, bakın burası çok önemli, Osmanlı İmparatorluğu 19. yüzyılın ortalarından itibaren artık Avrupa'nın hasta adamı konumuna düşmüş ve dönemin büyük devletleri çökmekte olan bu imparatorluğun mirasını nasıl paylaşacakları konusunda aralarında anlaşamadıkları için adeta suni olarak ayakta durmaktadır. Bu arada fırsatını bulanlar da sürekli olarak Osmanlı'dan toprak kopartmaktadırlar. Mısır ve Kıbrıs'ın hukuken olmasa da fiilen İngilizlerin eline geçmesi, Fransızların Tunus'a, Avusturya'nın da Bosna'ya el koyması böyle olmuştur. Yani tamamen bu olanlar Osmanlı İmparatorluğu döneminde oluyor. Osmanlı'nın eski topraklarında yeni devletler kurmuş olan bazı ülkeler de bu furyada yer almıştır. Türk tarafı için büyük bir yenilgiyle sonuçlanan 1877-1878 Osmanlı-Rus Savaşı Balkanlarında bize epey toprak kaybetmiştir. Girit Adası'nın Yunanistan'a geçmek süreci de yine 19. yüzyılın sonlarında hız kazanmıştır. O sıralarda ulusal birliğini yeni tamamlayan ve İngiltere, Fransa, Almanya gibi dönemin emperyalist devletlerinin politikalarına özenmekte olan İtalya, 1911 Trablus'u işgal etmeye başladı. Burada düzenli bir Osmanlı ordusu bulunmadığı gibi devletin bir ordu gönderecek gücü ve imkanı da yoktu. Yani Osmanlı'nın artık tamamen bittiğini buradan çok net anlayabiliyoruz. Sadece tarihimizde çok iyi bilindiği üzere aralarında Mustafa Kemal Bey ve Enver Beylerin de olduğu bir grup subay Libya'daki mahalli güçleri İtalyan işgaline karşı örgütlemek amacıyla bölgeye gönderilmişti. Yani anlıyoruz ki o dönemde Mustafa Kemal Atatürk ve Enver Paşa ile birlikte iki subay, bakın Osmanlı İmparatorluğu'nun iki subayı buraya gönderiliyor. Trablus'ta savaş sürerken İtalyanlar Meis dışında kalan 12 adaları da işgal ettiler.
Hatta İtalyan donanmasına bağlı savaş gemileri Çanakkale Boğazı'na kadar gelerek Boğaz kıyılarını bombaladı. Ne yazık ki Osmanlı Devleti'nin Ege'de buna karşı koyabilecek bir deniz gücü mevcut değildi. 12 adaların kaybedilmesi süreci de böyle başladı. Yani bu ahlaksız, bu tarih bilmez, bu kansızlar size yanlış bilgiler veriyorlar, sizi yanlış yönlendiriyorlar. 12 adaları Yunan'a Mustafa Kemal Atatürk değil, Osmanlı döneminde bırakılıyor ve önce İtalyanlar oraları gasp ediyorlar diyelim. Daha sonra da Paris Anlaşması'yla o şeyden, İtalyanlardan Yunanlılara bırakılıyor. Yani 12 adalar direkt Atatürk döneminde Yunanistan'a bırakılmış adalar değiller. Gelin o ahlaksızın videosunu izleyelim. Bakın neler söylüyor o ahlaksız. Kendinize çok iyi bakın. Yeniden görüşeceğiz. Hoşça kalın.
12 adaları kalk sen bedavadan Yunan'a ver. Yetmeyip üstüne bir de promosyon olarak karını da koluna tak Yunan'ın. Arkasından da böyle gururlu adımlarla tam bir pezevenk gibi gülümseyerek yürü. Ondan sonra senden sonra gelen nesilde, sana inanan nesilde, senin peşinden zıplayan nesilde kalksın desin ki ülkeyi Katar'a kaça sattınız? Oğlum yüzünüzün derisi artık böyle var ya deve tabanı gibi olmuş, deve tabanı. Sizde ne tarihe bir bakın. Atanızı dedenizi bir tanıyın, ondan sonra bugün memleketi yönetenlere laf edin. Ne oldu? Kalın mı geldi? Gelir. Bundan sonra böyle.